Herkese merhaba, Doçent Doktor Serdar Aykan. Bugün mesane tümörü hakkında bir bilgilendirme sunumu hazırladık. Mesane halk arasında idrar kesesi olarak bilinir. İç tarafı mukoza ile çevrili, onun dış kısmında kas tabakası olan fonksiyonel bir organdır. Ne iş yapar? Böbreklerden üretilen idrarı depolamaya ve lüzumu halinde de bunu boşaltmaya yarayan bir organımızdır. İdrar kesesi kanseri dediğimiz zaman da bu mesanenin idrar kesesinin iç mukozasından, iç mukozası hücrelerinden gelişen, kontrol edilemeyen hücre büyümesine mesane tümörü olarak adlandırılır. Bu büyüyen hücrelerin çeşidi bizim için çok önemlidir. Tedavi planı açısından da bunun tespiti yapılması gerekmektedir. Mesane kanseri hangi yaşta görülür derseniz çocukluk yaş dahil olmak üzere her yaşta görülebilir. Ama daha sık görüldüğü yaş 50-55 yaş arasında görülmektedir en sık olarak. Mesane kanseri dünyada 4. sıklıkta görülen bir kanser çeşididir. Ama genitoüriner kanserler içerisinde prostat kanserinden sonra görülen en sık tümörlerimizdendir. Hatta ülkemizde neredeyse ilk sıraya yer almaktadır. Mesane tümörü erkeklerde 3 kat daha sık görülen bir hastalıktır. Ama bu sigara içiminin yaygınlaşmasıyla, kadınlarda sigara içiminin artmasıyla beraber bu oran gittikçe kadının da artmasına, kadın sıklığının da artmasına sebep olmaktadır.